Elbiseyi ters giyenler. Hazreti Ali'nin Emeviler için söylediği şu veciz söz, Emevileri çok güzel tarif etmektedir. Bunlar da din elbisesi giyiyorlar ama ters çevirerek giyiyorlar. İşin en aldatıcı yanı işte buradadır. Din adına ortaya çıkan mezheplerin sistemi, kendini gerçek din diye birçok kişiye kabul ettirmiştir. Ne yazık ki o zamandan dine ilave edilenler bugün de din zannedilmektedir. Kuyuya bir taş atılmıştır, kırk kişi onu çıkartmakta zorlanmaktadır. Sorun İslam'ın kendinde değil, İslam'ı ters giyenlerdedir. En şık elbise bile ters giyilince nasıl sahibini kötü gösteriyorsa, İslam'ı ters giyenler de aynı şekilde kötü tabloların suçlularıdır. Ne yazık ki bazı saf bilgisizlerle bozuk niyetliler, İslam kötü gözüküyor sanmakta veya öyle göstermeye çalışmaktadırlar. Oysa kabahat elbisede değil, onu ters giyendedir. Allah istese Kur'an'ı daha geniş bir kitap yapar ve şu anda istediklerine ilave söyleyecekleri varsa ilave ederdi. Allah Kur'an'ı bu kalınlıkta yaptığına göre eksiksiz ve fazlasız bizden istedikleri, bizi sorumlu tuttuğu bu kadardır. Allah'a şükür ki Allah kendi dinini Kur'an'da bildirdi ve bizi Emeviler gibilerin yeniden din yazmasına, birilerinin hadis seçmesine, falancanın mezhep oluşturmasına muhtaç bırakmadı.